2'ye bakalım. Ali küp biçimdeki özdeş 3 kutuyu bir masa üzerine istediği şekilde koyduktan sonra kutuların görünen yüzeylerini boyayacaktır. Ali herhangi bir yüzeyi 4 dakikada boyayabilmektedir. Buna göre Ali kendisiyle aynı hızda çalışan bir arkadaşıyla birlikte bu boyama işlemini en az kaç dakikada yapabilir diye sorulmuş. Şimdi en az dakikada yapması için küpleri öyle bir koyacağım ki görünen yüz sayısı en az olacak. Şöyle bakın, böyle koyabiliriz, böyle koyabiliriz, böyle koyabiliriz. E, bu noktalar yüzleri ifade ediyor. Mesela şu nokta ön yüz, bu nokta arka yüz, bu nokta yan yüz, bu nokta üst yüz noktaları koydum. Burada 12 tane yüz var. Burada 13 tane yüz var. Bakın en az burada 11 tane yüz olduğunu bu şekilde koyduğumuzda buluruz. Ali herhangi bir yüzeyi 4 dakikada boyuyorsa aynı hızda çalışan bir arkadaşıyla birlikte bir yüzü 2 dakikada boyarlar. 2 kişi. 2 kişi bir yüzü 2 dakikada boyar. 11 yüz olduğu için minimum 22 dakikada boyanır. Doğru seçenek Bursa'dır.